<clears throat> Bugün burada Abdullah Çatlı kardeşimizin ölüm yıldönümü münasebetiyle kendisini rahmetle anmak üzere bir araya geldik. Öncelikle değerli kardeşimiz Abdullah Çatlı'nın şahsında bir kuşağı, bir nesli burada saygıyla anmak istiyorum. Çünkü o sadece bir sembol, onun şahsında vatanın ve milletin bütünlüğüne, devletin ebed müddet yaşamasına, bayrağımızın şerefine ve ezanlarımızın semalarında, semalarımızda yükselmesine kendini adamış bir kuşağı burada anıyorum. O kuşak, o nesil, o gençlik kendi şahsi çıkarlarını milletin çıkarlarına feda etmiş olan, belki hayatlarında e, şahsi olarak mutluluğu tadamamış ama sadece hizmetin, fedakarlığın tadına varmış olan bir gençliktir. Ben tüm o gençliği burada anıyorum. Abdullah Çatlı kardeşimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ee, onun nasıl anlaşıldığı, nasıl anlatıldığı önemli değil. Biz onu temiz bir Anadolu çocuğu olarak tanıdık. Helal süt emmiş, tertemiz bir Anadolu çocuğu olarak Ankara'ya geldi. Oraya geldiğinde de mahcuptu. Baktığında yüzü kızarırdı ve harama helale riayet ederdi. Bir Türk milliyetçisiydi. Ülkesini seviyordu. Milletinin değerlerine bağlıydı. İnançlı bir vatan evladıydı. Dolayısıyla bu hassasiyetlerinin gereği olan mücadeleye katıldı. Ve bu mücadele içerisinde de e, bizim tanıdığımız Anadolu çocuğu bütün e, Anadolu çocuklarının safiyetini, temizliğini yaşadı ve onları yaşatmaya çalıştı. Onları yaşatmak için mücadele etti.
Tabii e, Türkiye dışında bir serüveni var. O da önemli bir gençlik kuşağının e, yaşadığı bir dramdır. Dil bilmediği bir coğrafyada, dilini bilmediği insanların arasında e, kendi varlıklarını sürdürmeye çalışırken e, mücadele adamlarının düştüğü mağduriyet ve sıkıntılar dolayısıyla etrafında da hep o mağdur kardeşlerimiz oluştular. E, hep beraber yaşama çabası verirken e, elbette her birinin hataları da olmuş olabilir. Bunlar, ben inanıyorum ki hiçbir zaman şahsi menfaatler için olmamıştır. Geri Türkiye'ye geldiğinde de elin bir trafik kazasında hayatını kaybetti. Bu kaza üzerinde de çok şeyler söylendi, konuşuldu. Onların e, üzerindeki konuşulanlar da birçok şüpheyi, şaibeyi beraberinde getirdi. Tabii ki e, kısa tarihimizin aslında bir kesiti Abdullah Çatlı ve arkadaşları. Ve o kuşak, milliyetçi kuşak, e, devlet